27 Aralık 2018 tarihinden tüm izleyenlerime merhabalar. Bu videomda bugün bazı katları gezeceğiz. Şantiyemizde yürüyen işleri göstereceğiz. Aynı zamanda şantiyem içerisindeki yapılan bu kilit taşlarıyla alakalı fiyat ve bazı bilgilendirmeler vereceğim. Umarım sizler için de faydalı olur. Ömer'le beraber başlayalım. Kamera arkasında olsa onunla beraber başlayalım. Hemen hızlı bir şekilde fiyat konusuna girmek istiyorum. Şu an bu görmüş olduğumuz bahçe bordürü diye geçer. Bu bahçe bordürü diğer büyük bordürden tabii ki küçük olan bir bordür. O yüzden bunun metre fiyatı daha uygun. Bunda adet olarak falan sayılmaz. Bunda metredir. Yani metreyi tutarsanız, ölçersiniz boylu boyunca. Ne geldi toplam buradaki bütün kullanılan bahçe bordürlerinin metresi diyelim ki 100 metre geldi. 100 çarpı birim fiyat yaparsınız. Bu küçük bordür bahçe bordürü olarak geçtiğinden dolayı bunun birim fiyatı ortalama olarak 5,5 lira. Bu ortalama fiyatı. Firmanın bize yaptığı fiyatları vermem zaten etik olmaz. Bundan dolayı ben ortalama fiyatları sizlere vermeye gayret edeceğim bu konuda. Burası büyük bordür. Şunlar yol bordürü diye geçer. Bakın bunlar yol bordürü. Bunlar diğerinden daha daha büyük. Bunların birim fiyatı ise ortalama 6,5 civarında. 7 lira veren de var. 6,5 veren de var. Değişik fiyatlar bunlar da oynuyor. Tabii bir yandan da yaptığımız havalandırmaları da gösterelim. Bunları ilerleyen zamanlarda havalandırma konusu olarak zaten göstermeyi, fiyatını, yaptırdığımız fiyatı vermeyi düşünüyorum. Bununla alakalı olarak gördüğünüz kilit taşı şurada daha net görünür. Tabii şu anda milkum olduğu için çok temiz durmuyor. Milkum biraz aceleye gelmiş. Yani sermişler milkumu ancak yayamadan yağmur yağmış. Bundan dolayı biraz dağılmış. Halbuki bu milkumun teker teker kompaktörden sonra yerlerine yerleştirilmesi lazımdı. Bunun altında çelik hasır serildi. Üstüne beton atıldı. Arazinin eğimine göre de mastar çekildi. Bu bahsettiğim betonun metrekare fiyatı şu anda iş olmadığı için ustalarımız 5 lira fiyat teklifi veriyorlar metrekarede. Tabi işin yoğun olduğu dönemlerde bu fiyatlar 6-6,5'a doğru da çıkabiliyor. Bu kompozit kapakların sınıfı C250. Bu betonun dışında daha önce izlemişsinizdir.
Otoparkların üzerine biz bir beton attık. Tabii ki bu beton fırça olarak geçiyor. Otomobillerin çıkacağı bu yol ve arka bölgelerde otomobillerin park edeceği, yürüyeceği güzergahlarda fırçalı beton imalatını gerçekleştirdik. Bu imalatın nasıl yapıldığını sorarsanız eğer, içerisinde çelik hasır yok. Sadece mikserin içerisine elyaf dediğimiz mikrofiber malzemelerden kattık. Mikseri karıştırdık. Eğimini vermek suretiyle betonu attık. 3-5 saat süre sonra da beton kendini biraz çektikten sonra, yani prizini biraz aldıktan sonra diyelim, helikopter dedikleri çelik perdahlama işlemini gerçekleştirdik. Biraz daha betonun üzerindeki 5-10 santimlik yüzeyi sıkıştırdık. Ve bunun devamında da üzerine fırça çekildi. Fırçalı beton olmuş oldu. Bunun birim fiyatı ise şu anda 6,5-7 lira civarında. Az evvel bahsettiğim betonla fırçalı betonun arasında 1 lira gibi bir fiyat farkı var. Sezonuna göre, işin yoğunluğuna göre fiyat da biraz yükselip aşağıya inebiliyor. Bunun dışında burada bizim taraklı mozaik imalatımız var. Bu taraklı mozaik imalatının metrekare birim fiyatı ise 25 lira. Bunların tamamı işçilik fiyatlarıdır. Bunların içerisinde malzeme fiyatları yok. Bunun taraklama işlemini biraz erken yaptılar. Belki daha geç yapsalardı onlar için biraz daha zor olacaktı ama bence daha derin ve daha düzgün bir görüntü alabileceğimize eminim. Bu şekilde biraz daha böyle şuradan şöyle tarif edeyim. Mesela keskiyle vurduğu için buralar biraz daha hasar aldı kenarları. Diğer türlü olsa biraz daha böyle hasarsız bir şekilde çizgisi düz çıkardı. Bu oluk işinin fiyatını veremiyorum çünkü biraz piyangodan çıktı. Onda herhangi bir sözleşmemiz, anlaşmamız yok. Yapalım dedik, yaptık. Zaten çok az bir metrajı var. Bundan dolayı onun fiyatını vermeye gerek yok. Gelelim kilit taşıyla ilgili ne yaptığımıza. Betonunu izah etmiştim. Betondan evvel ham zemine biz önce silindir uyguladık. Silindirden sonra da üzerine çelik hasır serdik. Üzerine beton attık ve arazideki o silindirle ezilmiş olan bu arazideki eğime göre de mastarlandı beton. Ve üzerine taş tozu serildi. Taş tozunun da üzerine şu anki görmüş olduğumuz desenlerde bu taşlar, dikdörtgen prizma şeklindeki taşlar, 8 santim kalınlığında bu taşlar. Bunlar buraya dizildi. Bunu zaten Ömer az çok videolarını almış, sizlere göstermişti. Ben de yayınlamıştım. Daha sonra kompaktörle sıkıştırıldı ve üzerine milkum serildi. Tabi burada biraz yağmur milkumu Götürmüş. Önemli değil. Yağış dönemi azaldığı zaman belli başlı bölgelere tekrar milkum serilecek. Bunun metrekare fiyatı dediğim ne dahil bunun içerisine? Taş tozunun serilmesi ve üzerine bu işlemin uygulanması artı milkumun bunların üzerine serilmesi ve kompaktörle bu taşların sıkıştırılması. İşleminin metrekare fiyatı 6 lira. Tabii ki dediğim gibi bu dönem dönem değişiyor. Bunun 7 lira olduğu da olur. 5,5 olduğu dönem de olur. Ben bunun fiyatını yani bir iki ustama sordum. Onlardan aldım. Bu işi bize yapanlardan fiyatı sormadım. Zaten bana bu iş yapanlar malzemeli fiyat vermişlerdi. Ben işçilik fiyatlarını sizlere söylüyorum. Sizlerle bunları paylaşıyorum. Bunun dışında neyimiz var? Bahçe duvarımız var. Bahçe duvarını 33-34 liradan başlıyor bunun metrekare işçilik fiyatı. 40 liraya 42 liraya kadar çıkıyor. Bizim ortalama yaptırdığımız değerde 39, 40 o ayarlarda yaptırdık. Ancak bugün bir ustamdan aldım. Herhalde işleri bayağı az. 35 lira fiyat aldım kendisinden. Bunun dediğim gibi metrekare fiyatı bu. Enini ve boyunu ölçersiniz. Kalınlığı herhangi bir rakam değiştirmez. Bu şekilde ortaya rakamı çıkıyor.
Babaların iki tanesi 1 metrekare olarak geçiyor.
Tabi babalarla ilgili Ömer uyardı bizi sağ olsun.
İki tane babanın üst kısmı 1 metrekare diye geçiyor.
Evet, babalarla ilgili bazı şartlar değişiyor. Bir babayı 1 metrekare sayabiliyorlar. Veyahut da iki babayı artık farklı farklı ustaların ve işverenlerin anlaşma koşulları değişebilir. Bir de bunların altında hatıllar vardır. Bu hatıllar da metretül kimisi hesap eder, kimisi metrekare hesap eder. Ben hep metretül hesap ettim. Burada metrekare istediler. Orada bir ilginçlik var. Metre türüne bu duvarınla ne anlaşmışsanız yarısını istiyorlar. Mesela 35 lira diyen ustamız 17,5 lira hatılın metre türüne istiyor. Ömer'in aldığı videoda Ömer özenle izah ediyordu. Aşağı doğru eğilmişti. Hem böyle hem de böyle eğim var diye söylüyordu Ömer. Tabii ki bu yönlü olan eğimin olduğu tarafa, şu dip kısma bir oluk yatırmak lazımdı. Bunu üstüne basarak söylüyorum. Çünkü zaman içerisinde özellikle bu alanda toprak varsa, eğer şu bordürümüz eğer toprağa oturmuş ise, ki bizimki de toprağa oturdu, bu bölümde oluk olması lazım. Yoksa buradan su aşağıya inip bu bordürlerde hasara neden olabilir. Bundan dolayı ben buraya büyük bordür kullandım. Hasar olmasın diye. Çünkü olukla ilgili herhangi bir imalat burada olmayacaktı. Bu bahsettiğim oluğun da metre tül fiyatı yine bahçe bordürününkiyle aynıdır. Onunla kıyas edebilirsiniz. Şimdi Ömer'in bahsettiği katlara çıkabiliriz.